Arkadaşlar bugün ben kabak kavuracağım. İçine biraz bulgur atacağım. Kabak kavuracağım. Benim burada büyük iki tane kabağım var. Onu güzelce ince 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 çittim. Şimdi şöyle bir tane soğan doğradım arkadaşlar. Bu soğan pembeleşecek. İçine salça, pul biber, yani karabiber tercihinize göre. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Biraz sonra da yanına kırmızı mercimek çorbası yapacağım. Ama kırmızı mercimek çorbasını asla robottan geçirmeyeceğiz. Arkadaşlar ben pul biber, salça güzelce kavurdum. Ve şimdi bunu alıp üstüne dökeceğim. Yıkamış olduğum kabaklarımı üzerine döktüm. İnce ince doğradım. Kabaklarımı üzerine dökeceğim. Hiç su koymayacağım. Kendi suyuyla, asla su yok. Yok bacım yok, asla su yok. Susuz gene. Birazcık da içine köy bulguru katacağım bir kepçe. Yeme yanında yat. Misler gibi olacak. Bakın arkadaşlar, kabağımız suyunu salmış. Asla su koymayın. Su koyarsanız su tadı olur ve kabağınız hiç lezzetli olmayın. Karıştırıyorum ve altını kısıyorum. Altını kısın. Kıstığınız zaman suyu salar. Asla su koymayın. Bakın arkadaşlar suyunu. Bakın arkadaşlar suyunu öyle güzel salmış ki asla su koymanıza gerek yok. Bakın hatta benim yemeğim oldu. Bakayım arkadaşlar tadına bir. Pişmiş. Ben şimdi bulgurunu açacağım. Ondan sonra bir daha pişirip bitti. Şöyle bir köy bulgurum var. Bu birazcık daha var. Birazcık daha atabilirsiniz. Bunu böyle atacağım. Şimdi böyle güzelce karıştıracağım. Altını kısacağım. Çünkü suyunu salsın. Bakın hiç su koymadım. Susuz. Asla su koymuyorum. Bakın. Sakın su koymayın kabak kavururken. Kabaklar susam olduğu için susam tadı olur ve tadını anlayamazsınız. Üzerine birazcık da yoğurt. Yemedi yanında yat. Şimdi ben her şeyini koydum. Güzelce ne yapıyorum? Altını kısıyorum. Arkadaşlar benim kabak yemeğim oldu. Oldu arkadaşlar. Şöyle köy yoğurduyla, şöyle köy yoğurduyla, şöyle elimde yaptığım köy yoğurdumla, bakın kaymağına bakın. Köy yoğurdumla şimdi yiyeceğim. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kabağınıza su koymayın. Koyarsanız kötü olur. Bakın susuz kavuracaksınız. Bakın misler gibi. Kabak kavurması. Şimdiden yapanlara şifa olsun inşallah. Ben tadına bakacağım şimdi. Köy yoğurduyla.